Günün ilk kahvesi oldu. Alıyorum. İşler bitti. Evi süpürdüm. Her taraf pırıl pırıl. Yağmur da yağıyor. Tam benim havam. Balkonuma çıkıyorum. Cennet kafeme. Tozlarımı aldım. Evi süpürdüm. Balkonumu yıkadım. Mermerimi sildim. Tam benlik bir hava, yağmur havası. Cennet kafeye çıktım. Huzur bu arkadaşlar. Benim için huzur. Temizliğim bitti. Kafam rahat. Havada tam istediğim gibi yağmurlu, böyle karanlık. Fazla güneş sevmediğim hep söylerim. Mis mis. Kahve içtikten sonra da güzel bir çay. Bu yağmurlu havanın keyfini sürmek lazım. Kışın güzelliği, yağmur, kar, karı göremezsek bile yağmuru görelim.
Çiftçilere yağmur lazım. Yağsın. Güzel güzel yetiştirsinler gündendileri, buğdayları. Yağmur bayağı bir hızlandı yalnız. Oturduğum yere vurmaya başladı yağmur buraya. <clears throat> Çay da güzel gider bu havada. Mis gibi şöyle tam kıvamında bir çay ve yağmur. Ben kışı seviyorum. Yalnız sokakta yaşayan, evi barkı olmayanlara da Allah yardım etsin. Yazın her türlü her yerde yatıp kalkıyorlar ama kışın yağmur, kar. Onları da düşünüyorum yani. Onlar için de üzülüyorum. Allah kimseyi sokakta bırakmasın. Kimsenin eline baktırmasın, muhtaç etmesin.
Böyle bir kahve, arkadan da çay içtikten sonra kahvaltı etmeye hal kalmıyor. Benim iştah da gidiyor. Bir taraftan da iyi oluyor böyle. Kilo da veriyorum. Diyet niyet yapmadan kendiliğinden gidiyor. Sporumuz da temizlik. Her gün yaptığımız için iz durmuyorum evin içinde. Kıpır kıpır. Kendime göre bir düzenim var yani evimde. Sabah kalktım. Yatakları topladım. Evimi süpürdüm. İki makine çamaşır, bir makine yıkadım, biri yıkanıyor şu an. Balkonumu yıkadım. Tozlarımı aldım. Yani yapacak iş yapacağım dediğin zaman var. Yapmayacağım dersen iş yok. Akşam için yemek düşünüyorum. Böreklerim var ama onları kızım gelecek, kızıma koyacağım. Akşam börek yapmıştım. Bakalım yaparız bir şeyler. Bana müsaade arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Ben şöyle gidip güzel bir çay demleyeceğim. Bir de çay keyfi yapalım.